Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kurt'un Lütfu etkinliği nedir ve bu etkinlikten nasıl ödüller kazanabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmalıyım. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan da bir zil var. Zil tıklayarak da hem yeniliklerden hem de yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Aradığınız sitenin başında Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Güncel olarak P U B G Mobile içerik üretiyorum. YouTube ve TikTok'ta eş zamanlı yayınlardayım. Yayınlarıma davetlisiniz. Abone olmayan kullanıcıların yanı sıra abone olup da etkileşimde olmayan kullanıcıların sayısı da fazla. Sizden ricam en az bir etkileşim bırakmanız. Kurdun Lütfu etkinliği direkt etkinlikler kısmının girişinde yer alıyor. Katil balkabağı başlığı ve seti kalıcı alınıyor ve kalıcı avatar çerçeve kazanmak da mümkün. Etkinlik onuncu ayın sekizi yani bugün geldi. onuncu ayın otuzunda etkinlik sona eriyor. Bu etkinlikte kanlı jetonuna ihtiyacımız var. Kanlı jetonunu da rütbeli rütbesiz temalı maça girmeniz gerekiyor. Temalı maçlarda etkinlik sandıklarını açtığınızda ya da kanlı sandık var. Oradan sandık açtığınızda ya da boss öldürdüğünüzde falan yani her yerden çıkıyor. O jetonlara ihtiyacımız var. Şimdi burada arkadaş sıralaması, yardım geçmiş ve ruh sıralaması var. Şimdi bir katil bal kabağı seti ve yeni avatar çerçevesi almak için kurt ruhlarını besle diyor. Bizim ruhları besleyebilmemiz için kanlı jetonuna ihtiyacımız var. Bende yirmi yedi adet jeton bulunuyor. Bu arada soru işaretine bastığınızda etkinlik hakkında bilgiler veriliyor. İşte ruhu bir kez beslemek için beş kanlı ay jetonu kullan. Ruhunu beslediğinde rastgele ödüller kazanırsın diyor. Rastgele ödüllerde bakın burada B P, A G, tema jetonu, balkabağı grafitisi, düşüş izi, tavuk. İşte burada gitgide gitgide ödüller değişiyor. Zaten bakın burada da kanlı ayın uyanışından kanlı ay jetonları alın diye yani duyuru çekiliyor. Bu arada oda kurup da etkinlik jetonlarını toplayabiliyorsunuz. Eğer oyun düzeltmediyse odadaki yani oda kurup da odadaki jetonları toplarsanız da bir önceki etkinlikteki kanlı ay jetonlarını kullanabiliyorduk. Bundan önce de bir kanlı ay jeton etkinliği vardı. O etkinlikte de oda kurup jetonları alıp oradan etkinlikte kullanmıştık. Ama şimdi öyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Ee, akşam ekibimle bunu denerim. İşe yarayıp yaramadığını yorumlar kısmına yazarım. Şimdi gelelim tekrar biz etkinlik hakkındaya. Kurt ruhları dört seviyeye sahiptir. Çaylak, kalfa, usta, derebeyi. Kurt ruhunu sekiz kez besleyerek kalfaya, yirmi dört kez besleyerek ustaya ve kırk dört kez besleyerek derebeyine çıkar. Kurt ruhunu farklı seviyelerde besleyerek ilgili ödül havuzundan rastgele ödüller çekebilirsin. Kurt ruhunu yirmi dört şey diyemedim yani yaramacıydı, kusura bakmayın. Kurt ruhunu yirmi dört kez besledikten sonra katil bal kabağı başlığını almak, kırk beş kez besledikten sonra da katil bal kabağı setini almak garantidir. Bakın burada zaten garantisi de verilmiş.
Hala maalesef e, dikişler iyileşmedi. Konuşmakta ara ara zorluk çekiyorum. Konuşmamda sıkıntı olabilir, kusura bakmayın. Kurdun lütfu hakkında burada ek bilgiler yer alıyor. İşte kurtun ruhunu beslerken kurdun lütfunu etkinleştirme şansı olur. Lütuf mevcut ödül havuzundan alınan rastgele bir ödülün miktarını üçe katına çıkartır. Talih yüzdesi kurdun lütfunu etkinleştirme ihtimalini etkiler. Başlangıçta talih yüzde yirmi seviyededir. Bu gitgide artıyor demek ki. üç kez yardım aldığında talih seviyen yüze çıkar. Kurdun lütfu etkinleştirdikten sonra talih tekrarı yirmiye düşer. Oyuncular arkadaş sıralamasındaki arkadaşlarına yardım edebilir. Her gün beş defaya kadar yardım alabilir ve her arkadaş için bir kez olmak üzere en fazla üç arkadaşa yardım edebilir. Etkinlik sürecinde toplam altı kez yardım edilebilir. Yardım alabilirsin diyor. Burada ruh hakkında bilgi verilmiş. Bir kurt ruhunu her beslediğinde iki bin ruh kazanırsın. Her gün dört beslemeden fazladan bin ruh kazanırsın. Etkinlik süresince oyuncular kazandıkları ruh miktarına göre sıralanır. İki oyuncunun elde ettiği miktar aynıysa bu miktar ilk ulaşan oyuncuya göre sıralanır. Ruh sıralaması onuncu ayın otuz biri ile on birinci ayın üçü tarihleri arasında duyurulur. İlk on bin oyuncu yer, yer alırsa ruh sıralaması sayfasından bir kurt ruhu avatarı ve ruh avatar çerçevesi alabilir. Duyuru döneminde alınmayan ödüller dönem sona erdikten sonra ilk hafta içerisinde mesajla gönderilir diyor. Ya bizi ilgilendiren konu şu, tamam mı? Etkinliğe gidiyorsunuz, rütbeli rütbesiz fark etmiyor. Kanlay jetonunu topluyorsunuz. Sonra gelip buradan besliyorsunuz. Zaten bak şu ilk kısımda diyor ki kurt ruhunu yirmi dört kez besledikten sonra katil balkabağı başlığını alırsın. kırk beş kez besledikten sonra da katil balkabağı setini almak garantidir diyor. Bizi ilgilendiren kısım bu. Zaten yardım hakkında da şurada yer verildi. Orayı da inceledik. Arkadaşlarınıza yardım edebilir, yardım isteyebilirsiniz. Bak şurası ruh sıralaması. Burası yardım geçmişi. Ben bana yardım etmiş Amiko. Teşekkür ederim dostum. Selam olsun sana buradan. Seni çok seviyorum. Şöyle aşağı kaydırayım. Bak iklima var. Yardım dedim. Yardım ettim. Amiko'ya yardım ettim. Roy abiye yardım ettim. Sanırım hakkım bitti. Bir basayım. Evet, sınıra ulaştı. Biz üç defa yardım verebiliyoruz. Alınan yardım da üç diyor. Bakın burada yazıyor. U T C sıfır yazdığına bakmayın siz. Gece üç o. Gece üçte yenileniyor. Şimdi besle diyelim. kırk G para kazandık. Besle diyorum. Bak ruh on bir bin oldu. İşte eksik şu an jetonum. Siz buradan ruhu anlayabilirsiniz. Bak talihim benim şu an yirmi. Soru işaretli masamızda burada lütuf kısmını atıyor. Talih miktarı da önemli. Şu an ruhum on bir bin oldu.
Bu arada seviye sistemi de var. Çaylak, kalfa, usta, derebeyi. sekiz kez besleyerek kalfaya, yirmi dört kez besleyerek ustaya, kırk dört kez besleyerek derebeyine çıkarsınız. Aynı zamanda biz bu eşyaları alabilmemiz için de yirmi dört kez besleyeceğiz. Başlığı kırk beş kez besleyeceğiz, seti alacağız. Mantık bu şekilde ilerliyor. Jetonları dediğim gibi etkinlikten alıyorsunuz. Rütbe rütbesi fark etmiyor. Gidin etkinlik alanına atlayın, sandık açın. Gidin e, boss'u kesin alın. Ya da kanlı ayın sandığı var. O sandığı gidin açın. Oradan da alıyorsunuz. Bir ara dediğim gibi bir etkinlik vardı. Tam anlatamadım e, etkinliğe odaklandığım için. Oda kurduğunuzda modlu oradaki jetonları topluyordunuz. O jetonlar envanterinize geliyordu. Ve envanterdeki jetonları da bundan önceki kanlı jeton etkinliği vardı. Oradan kullanabiliyorduk. Şimdi öyle bir şey var mı? Ya da devam ediyor mu? Akşam ekibimle birlikte denetleyeceğim. Eğer öyle bir şey varsa da sizlere işte yorum kısmına bilgilendireceğim. Siz de öyle yapın. Fazla kendinizi yormayın. Şu an benim de bak burada bu şekilde gözüküyor. İşte beş kez beslemişim. yüzde yirmi talihim var. Zaten ben de gerçek hayatta yüzde bir talih. on bir binde ruhum varmış. Bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlarınızın da verilerini buradan görebilirsiniz. Şu an Amiko üstte iki bin ruhu, yüzde yirmi talihi, bir tane beslemesi yer alıyor. Etkinlik bu şekilde. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlara dönmeye çalışırım. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.